Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu oldukça eğlenceli, basit, güzel bir akvaryum. Ee, karides akvaryumu. Bendekiler Bloody Mary ve birçok karides de aynı şekilde oldukça kolay. Ee, kiraz karides bakabilirsiniz. Sarı ateşler var galiba. Onlar da o kadar zor değil. Tayvan biler, onlar bunlar. Birçok karides çeşidi var. Bazıları zor, bazıları kolay. Bu Bloody Mary'leri biliyorsunuz zaten. Ee, Fanusta bitkili fanus e, karides diye bir video vardı. Linkini buraya bırakıyorum. Kartlardan basabilirsiniz. Oldukça güzel. Zaten o karideslerim de e, bu akvaryuma gelenler oldukça hızlı çoğaldılar. Evet, arzu ederseniz videoya geçelim. Geçmeden önce e, beğenmeniz, abone olmanız, zil butonuna basmanız çok önemli. Her zaman dediğim gibi şimdi beğene basın. E, hoşunuza gitmezse geri alırsınız. Vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Evet, e, öncelikle e, küp bir akvaryum var. E, biliyorsunuz benim bu ikili yan yana akvaryumlarımda. Ne yapalım dedim. Aktif soil olabilirdi. E, açıkçası e, aktif soil olabilir. Neden yapmadım? Bir, bir zamanım yoktu. İki biraz pahalıya mal olacaktı. En ucuzu İsta'nın Shrimp'i e, doksan liraya falan var. Ben buradaki akvaryumcudan kendime aldım. yüz on beşe mi yüz yirmi beşe mi aldım? E, keşke internetten sipariş verseymişim. E, buraya iki tane giderdi. Yani en azından bir iki yüz lira zeminde kuma giderdi. Çok mu? E, aktif soil için günümüz şartlarında çok değil, uygun bir soil. Amazonia, Denerle e, çok marka var zaten aktif soil konusunda. Onların fiyatları da birbirlerine oldukça yakın. O kadar gerek var mı bilemedim. Zaten çok hassas bir tür değil. O belki zor türlerde gerekebilir. Bu yüzden Hagen tercih ettim. E, biliyorsunuz bitkili akvaryumların altında bir besleyici bir lav taşı değil. <laughs> Şimdiden belirttim. Besleyici bir şey olması gerektiğini söylüyorum. Herkes söylüyor. Çünkü bu Hagen'i koyduğunuzda hemen hemen artık hiçbir besleyicilik kalmamış. Zaten başta da pek olmayan bir zemin malzemesi. Dere kumu da aynı şekilde. Birçok zemin malzemesi böyle. En altta bir Aquabasis Plus seriyordum biliyorsunuz önceki akvaryumlarda. Bunu da artık yapmadım. Çünkü bozduğunuzda onu temizlemek, o Hagen'i veya o kumu ondan arındırmak gerçekten zor oluyor. Defalarca kez yıkamanız gerekiyor. Ben de onun yerine misket gübreler tercih edeceğim. Fotoğrafını görmüş olduğunuz J B L Kugeln var elimde. Pek kalmadı gerçi. Bir de Tropica'nın küçük böyle hap gibi kapsüllerinden de kullanacağım. Evet, Hagen'i öncelikle kullandım. Hagen demişken yine çok tartışılan bir konu. Bu Hagen falan değil arkadaşlar. Zamanında Hagen marka bir siyah kum çıkmış, sonra bir daha üretilmemiş. Şu an e, nereden bulacağım, gerçek mi sahte mi sorusu çok konuşuluyor. E, gerek yok konuşulmasına. E, şunu yaparsanız kurtulursunuz. Siyah bitki kumu diye aratırsanız e, Bilinen akvaryum firmaları, bunda nasıl, hiç akvaryum bilmiyorsanız gitti gidiyor. Hepsi burada, yani N on bire girin. dokuz küsür puanlı akvaryum firmalarından siyah bitki kumu sipariş verin, geçin, kafanızı yormayın. Ben zamanında yıllar önce aldığım, Ziyabi'den aldığım, e, Hagen diyeceğim yine, Hagen kumu e, kullanıyorum. Yıkayıp yıkayıp defalarca kullanıyorum. Bu akvaryum zemininde de onu kullandım. Sonrasında üç tane basit, zaten yıllardır bende olan yine bir e, Bartın'a giderken, Ankara'dan Bartın'a giderken galiba bir e, dere yatağından aldığım, onlar olması lazım taşlar. üç tane çok basit bir şekilde bizim klasik e, doğalcıların e, dizilimi. Böyle bir basit bir kafa yormadan dizilim yaptım. Sonrasında bir e, bitkileri dikmeye başladım. Neler diktim ilk etapta? E, Cryptocoryne ventileri diktim. Yine bende yıllardır olan ve onların yavruları. E, iki çeşit Java Fern, bir klasik Java Fern herhalde. E, bunun yanında bir de e, Thor's Hammer dedikleri biraz daha ucu e, püsküllü olandan galiba ya da ona benzer bir şey. İki çeşit Java Fern var yani. E, sol arkaya bir Ceratopteris'in küçük bir e, yüzeyde kalmışı, köklenmişti. Onu diktim. Arkaya e, şey kullandım. Bu Bacopa monnieri olması lazım. Ondan kullandım. Sağ arkada yine bir low-tech bitki var. E, o da şu an adını hatırlayamıyorum. Bir de onu tercih ettim. Bunun dışında akvaryumu burada bir doldurdum. Bulandı e, su. E, sonrasında filtreyi taktım. E, beklemeye başladım. Ardından e, filtrelendi iyice su güzelce. Sonrasında biraz bitkileri, artık Ceratopteris miktarını, onu da burada Ceratopteris kurşun geçirmez bitki isimli videosunda izleyebilirsiniz. E, ardından Ceratopterisleri diktim zemine. Yüzeyde kullanmayacağım. Sonra e, Amazon Frog bitleri, yani limnobiumları koydum. Birkaç tane pistia vardı, onları koydum. Ha, bu arada lotus soğanları var iki tarafta. Biri soğanlı, küçük soğanlı, biri soğansız. Bakalım ne olacak. Burada ama karideslerle iyi geçineceklerdir. Evet, bitkiler bu kadar. Suyu e, ekledim. Dediğim gibi filtre tercih ettim. E, şart mı derseniz şart değil. İyi bitkiyle kotarabiliyor ama karidesler hassas. Çok kolay canlılar olmasına rağmen e, su değişim, e, su dengelerinin bozulmasında e, küt diye gidebiliyorlar açıkçası. Toleransları çok az. Açlığa, ona buna toleransları var ama su değerlerinin olumsuz yönde değişimine toleransları çok az. Bu yüzden pipo filtre tercih ettim.
Toplu kayıplar çok yaşanabiliyor aksi halde. Haberiniz olsun sizin de. Bir de biraz video çektiğim için de buna açıkçası fazladan özen gösteriyorum. Burada gören biri, aa bunu da almasam olmaz deyip çok kolay göz ardı edebiliyor. Bu yüzden maksimum donanımla kurmakta fayda var. Isıtıcı, ısıtıcı konusunda öyle düşünmenize gerek yok. Karides videosu konusunda da, fanus videosunda da belirtmiştim. Zaten serin sularda daha iyi olan canlılar yirmi, yirmi bir, yirmi ikiler daha iyi. Zaten artık yaz geldi de kışın bile kombili bir evde ısıtıcısız bakabilirsiniz. E, pipo filtreli bir akvaryumda çok güzel olur. E, filtre konusuna değinmişken böyle iç filtreler, dış filtreler, e, şelale filtreler e, fazla akıntıyı sevmiyorlar. Zaten küçücük canlılar. Bir de fazla akıntı yapan, hele bir de e, filtrenin çekiş hortumu kendileri yavrularını çekebilirse uygun olmuyor. Ama e, mesela bir Hamburg filtrede çok güzel olacaktır. Hamburg filtre kocaman bir sünger. Onu çektiğinden bir şey olmaz. Hatta e, süngerden de besleniyorlar öyle canlılar. Süngerde de üstünde biliyorsunuz e, canlı organizmalar bulunuyor bolca. Süngerden de beslenebiliyorlar. Bunun dışında e, mesela bu akvaryumda Sunsun gibi, Sunsun altı yüz üç biliyorsunuz, e, sponsorum gibi ama <laughs> haberleri yok benden öyle. Sadece ben aldım ve sürekli Sunsun diyorum. Bu Sunsun altı yüz üç buraya takılıp ucuna ama emme kısmına bir sünger takılıp bu sayede yavruları ve anne babaları çekmesini engellersiniz. Böyle bir şey tercih edilebilir. Pipo filtre en güzeli. Ama işte e, sesinden rahatsız oluyorum diyorsanız e, hava motoru gerekiyor biliyorsunuz pipo filtre için. Böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Evet. E, kurulum gerçekleşti. Birkaç gün oldu e, henüz. Oldukça güzel canlılar, basit canlılar. Burada da hızla çoğalacaklarını düşünüyorum. Şu anda çok mutlular. Ben e, bu ses kaydını alırken. Yavrular var. Farklı bir akvaryumdan aktardım. Onların da hepsini aktaramadım. Bir kısmı daha aktaracağım. Sonrasında yedekli yapmakta fayda var ama sizin de haberiniz olsun. Yani dediğim gibi toleransları çok düşük canlılar öldüğünde toplu ölüm oluyor neredeyse. Bu nedenle bir yerde hani aynı su piresine diyoruz ya, bir yerde bir yedek bir kültürünüz daha olsun. Karides'te de bunu yapabilirsiniz eğer imkanınız varsa tabii, yoksa yapacak bir şey yok. Böyle yemler konusunda genelde karidese e, karışık evdeki yemler nedir bunlar? İşte protein ağırlıklı yemler, bitkisel ağırlıklı yemler. Bunları iyice ufalayıp ufak bir şekilde bir kapta veriyorum. E, her zaman öyle yaptım ama geçenlerde bir Tropica'nın galiba bir bitkisel, pardon karides yemini aldım. Onu da ara ara kullanıyorum. Çok ufak böyle minik minik, minik yemler.
Tercih edilen farklı akvaryumcularda farklı karides yemleri de bulabilirsiniz. Eskiden yoktu bunlar. İnsanlar çok arıyordu, çok istiyorlardı ama artık çok ürün geliyor. E fiyatları da pahalı gibi görünse de aslında çok uzun süre kullanacağınız yemler pek bir şey etmiyor aslında. Onları da tercih edebiliriz. Onlarla ilgili de bir video çekerim. Muhtemelen bu akvaryumun e, bitkiler özellikle zaten burada biraz bu akvaryuma yönelme nedenim de e, bitkiler içinde bir böyle bir korunaklı bir akvaryum olması. Karidesler de yosunları hızla tüketeceği için yosunlaşmanın da önüne geçmesi. Böyle bir durum var. Burada bir de birkaç minare salyangoz gördüm. Onu da hemen göz ardı etmeden söyleyeyim. Bunun için de tabii ne yapılacağını biliyorsunuz. İleriki videolarda o olabilir. Ve bu balıkla, bu karideslerin yanına bir balık çok güzel oluyor. Onu ekleyeceğim. İleriki videolarda bir aksilik olmazsa. Ee, bir tane de çok ufak bir tetra var. Onu da eklemeyi düşünüyorum. Ee, bilen vardır zaten. Ee, onu da eklediğimizde görürsünüz. E, bitkili demişken kolay bitkiler e, playlisti de e, tüm kanalda bugüne kadar yapmış olduğum, yıllardır yapmış olduğum kolay bitkilerin playlistinde buraya bırakıyorum. Oraya da basarak buradaki bitkilerin çoğunu da zaten orada görebilirsiniz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, beğene basmayı lütfen unutmayın. Kanal için çok önemli. E, zil butonunda, abonelikte aynı şekilde yorumlarınızı, isteklerinizi yazarsanız elimden geldiğince karşılamaya ve cevaplamaya çalışırım. E, son bir şey söylemek istiyorum. Lütfen e, Facebook zaten pek kullanmıyorum. E, Akvaryum Rehberi var ama orada in, Instagram'dan paylaştım. Oraya yansıyor. Hemen hemen hiç girmiyorum Facebook'a. Ee, Instagram'da da özel mesaj yolunu değil de YouTube e, video altına yorum yazma şeklinde sorunuzu iletirseniz sevinirim. Özel mesajlar e, hem birebir diyaloğa dönüyor, çok uzuyor ve e, yanıtlayamıyorum, artık bırakıyorum. Orada da yarım kalmış, cevap vermemiş gibi oluyor. Bir de bir kişinin cevap verdiğinde sadece o kişi faydalanmış oluyor. Diğer türlü YouTube yorumlarda herkes okuyup faydalanabiliyor. Bu yüzden özel mesaj yolunu lütfen tercih etmeyin. Mail yolunu da. E, YouTube'da yorum şeklinde sorularınızı sorarsanız memnuniyetle bilgim dahilindeyse cevaplayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.